Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bugün e, ikisi oynuyorum karakter. Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar e, şimdi bak bakın ondan sonraki açılan hesapta ne var? Ve şimdi bunu trade'lemeye gideceğiz. Ben bebek buluyorum, beni kucağına al. Daha sonra ride yapacağım seni. Neden? Ama neden? Neden ama neden ya?
Yallah bu kupa normal duruyor ya buradan.
Hı.
İçeriye giriyorum.
Arkadaşlar bu arada büyük ihtimal uzaktan haritası değişecek. Hatta size göstereyim.
Yallah bak buralar hep burası dökülmüş, şurası parçalanmış.
Kırık dökük kırık.
Bunun bu vardı.
Durun, görünmezlik hilesi deneyeceğim de. E, benim seni kucağıma aldım.
Pet gerek pet.
Tamam. Hayır, bir tane daha var. Bir şurada. Yazayım da şunu diyorum ya.
Hangi? Hangi?
Nasıl çatı bilmem. Şimdi ben buranın kapısına gideceğim. Görünmez olacakmışım. Arkadaşlar olmadı. O zaman ben bunu trade'leyeceğim ya. Sen bana ver, ben trade'leyeyim. Right pet verirlerse de anlarım.
Ultra, ultra
Annem bir şey gönder.
Çin yılı. Çin yılı güncellemesi gitti.
Ne gönderdin anne? Arkadaşlar şimdi geldim ben ve şu an diğer hesabımla beraber hastaneye gidiyorum. Diğer hesabım ne yapıyorsun? Ben sana bunu verirsem bana...
Diğer hesabını ne yapıyorsun? Kim ya? Diğer hesabını ne yapıyorsun? Diğer hesabın kim?
Ya gerçekten oks mu veriyordun yani? Bu arada trade yapıyorum arkadaşlar. Şu an burada trade çok kalabalık. Ay, yeni map gelsin. Adopt me, lütfen yeni map getir. Lütfen, burası çok dar. En azından değil.
İnsanlar birbirleri, birbirlerini artık scamliyor ya. Sıkıntıdan. Vermez ki. O oyuncak ya.
Ama ultra rare.
<clears throat>
<clears throat>
Ben ona on yapayım mı? Elimdeki şeyi. Peti. Aa, cevap demedi de her halleri. Kız bak bunu sana tradeleyeyim mi? An. Ha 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 yazayım mı adama? Adam bir yıldız var, benim petime göz dikti. Benim petime. Benim petime göz dikti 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 dikti.
Arkadaşlar şimdi kendime ışınlanacağım. Ve size bazı değişmesi gereken yüzde yüz olan yerleri göstereceğim. Değişmesi gereken. Arkadaşlar şimdi öncelikle burası değişmiyor. Çünkü artık pet shop, yani ağaç buradan dağılmış olan bir şekilde, yani artık ağacın nereye acelesi var bilmiyorum ama işte ağaç buradan dağılmış. İşte bu ağaç galiba daha önce de büyüktü ama mesela şöyle yapabilirler. Fikrim.
Bak ya buralar kırılmış.
Ee, şu şelale, şu şelaleyi biraz daha küçültebilirler.
Oo.
Bu şelalenin neden olduğunu anlamadım çünkü.
Ya şelale tepeyi delip, delip gelmiş.
Ve işte yani aslında bu alanları da biraz daha küçültebilirler.
Çok saçma.
Mesela pandayı şuraya. Mesela Kitsune'yi biraz daha buraya yaklaştırabilirler.
Yok. Nasıl görüyorum?
Atı biraz ne? Tamam tamam biraz daha. Ve atı şimdi yani atı bir yere koymasalar da olur yani ama yani bence değiştirmeli.
Buradaki pet değişmiş. Robodog nereye gitti? Ha, Robodog buraya geldi.
Aa, bu oyundan artık kalkmıyor. İstediğimiz kadar alırız. beş yüz Robux'a bence. Ben alacağım yakında.
Yani eyvallah artık Robux'lu petler güncellemesi gitse de kalkmıyor.
Yakında. Frost, Shadow.
Hayır eyvallah Robux yani Pet Shop'taki Robux. Buradaki olduğumuz Robux.
Keşke Shadow ve Frost'a gitmesi.
Mesela atın güncellemesi, güncellemesi gelmiş, ondan sonra bitmiş, buraya koyulmuş.
<clears throat>
Yani.
Mesela arkadaşlar bu şeyde e, bu şeyde geldi. Ceza bölümünde. Robodog
Ne zaman geldi? Robodog.
O Robodog belki de önceden olan bir şeydi. Ee, Kitsune. Ya arkadaşlar aslında şöyle yani.
Ketsune sanırım oyunun ilk yani ilk Roblox. <clears throat>
A, burası böyle kaya taş gel.
Yani buralar yıkılmış ya.
Yıkılmış.
Önceden ne güzel bir pet dükkanı vardı yani pet shop'umuz vardı.
Belki de burayı yenileyip yani daha güzel geniş bir alan yapabilirler.
Yalnız yalnız burası bir şey.
Belki de genişletebilirler.
Burası için bir anahtar gerekiyor. Bunun ne olduğunu hiç bilmiyorum.
Tamam ama önceki güncellemede böyle. Ve arkadaşlar bence burayı şey yapabilirler. Ee, şöyle daha güzel bir geniş bir alan yapabilirler.
Uçulere.
Ve başka, bence bu glider başka yere gitmeli. Yani glider senelerdir burada bildim. Yani ve daha sonra kafe çok normal gözüküyor ama hiç normal bir şey değil aslında.
Glider. Glider keşke. Metal. O kısmı artık söylemeyeceğim.
Yani her geçen gün yani her geçen gün burası değişiyor yani.
Pizzacıyı. Ama ben pizzacıyımı sattım.
Tamam, şu an videodayım. Yani şöyle göstereyim. Çok kırık. Aa.
Çok kötü olmuş oralar.
Evet arkadaşlar, büyük ihtimalle bu ağaç da buradan düşmüş. Düşmüş. Yani kaç senedir var bilmiyorum.
Sana peş.
Başka bir kırık yer bulup geleceğim.
Sana şey.
Aa, Golden Penguin. Selam Golden. Selam. Selam. Veriyorum.
Ver.
Benim Robux'um yok. Neyse.
Ya bu arada oradan direkt çekip verebiliyorsun.
Ben çeksem bile vermem.
Hayır ya, direkt çekip veriyor. Anladın?
<clears throat> Ve burada kaldım arkadaşlar. Videoyu durdurup gidiyor. Arkadaşlar size çok şey bir şey göstereceğim. Yani Adopt Me artık bence sıkıcı bir hal almaya başladı. Yani değilse iyi olacak.
Tabla.
Şimdi pizzacıya gidiyoruz.
Burada kırık yoktu. Ben nedense bu pillag'ı her girdiğimde Adopt Me'ye yeni başladığım an geliyor aklıma. Değil mi Murat? Biz Adopt Me'ye başladığımızda da böyle şey burada. Bir de arkadaşlar Adopt Me'de önceden daha pahalıydı şeyler. Evet, görevler ama artık nedense biraz düşmüş. Yani mesela yirmi dörttü on sekize düşmüş galiba.
Ya bunun pa parkını tamamını istiyorum.
Murat, Murat benim önceki Adopt Me videolarımdan biri var. Onu yükleyeyim mi YouTube'a?
Lütfen.
Arkadaşlar yükleyeceğim ve yorumları açık yapacağım.
Çok önceden Adopt Me videosu vardı.
Heyecanlıyım. Ama yükleyemiyorum ben onu şeyden C D'den. Murat ne oldu? Neden vuruyorsun? Videodayım ya. Ne oldu?
Burada mısın abi?
Arkadaşlar bu videonun da bence burada sonuna gelelim artık. Çünkü çok fazla şey. Neyse Adopt Me değil. Çünkü çok sıkıcı. Yani biraz daha değiştirilse güzel olacak.
Yumuşak ne ne? Yumuşak ne harfi ne?
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay. Kanallarımıza abone olun.
Bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.